8. Bölüm. Burada dedikleri gibi promenada, kestane ağaçlı yolda benim İngiliz'e rastladım. "Oo," dedi beni görür görmez. "Ben size gidiyorum, siz bana geliyorsunuz. Demek sizinkilerden ayrıldınız öyle mi? Önce her şeyi nereden öğrendiğinizi söyler misiniz diye sordum hayretle. Yoksa herkes öğrendi mi? Yok canım, herkes değil. Hem herkesin bileceği kadar da önemli bir şey yok. Kimse bahsetmiyor. Öyleyse siz nereden biliyorsunuz? Biliyorum işte. Yani bir fırsatla öğrendim. Peki şimdi nereye gideceksiniz? Sizi severim biliyorsunuz. Bu yüzden size geliyordum zaten. Çok naziksiniz Bay Astley dedim. Cidden çok şaşırmıştım. Nereden haber almıştı ki? Ben henüz kahvemi içmedim. Herhalde siz de ancak bir yudum içmişsinizdir. Gelin bir kafeye gidelim. Oturup sigara da içeriz. Size her şeyi anlatırım, siz de bana. Kafe 100 adım ötedeydi. Kahve söyleyip oturduk. Ben bir sigara yaktım. Bay Astley sigara içmiyordu. Gözlerini bana dikmiş, söyleyeceklerimi dinlemeye hazırlanıyordu. Hiçbir yere gitmiyorum, burada kalıyorum diye başladım. Burada kalacağınızdan emindim dedi Bay Astley onaylayarak. Bay Astley'e giderken Polina'ya olan aşkımdan bahsetmeye hiç niyetim yoktu. Hatta özellikle bu konuyu hiç açmayacaktım. Bundan ona hiç bahsetmemiştim. Zaten utangaç bir adamdı. Daha ilk bakışta Polina'dan çok etkilendiğini anlamıştım. Ama adını bile anmıyordu. Fakat tuhaftır, oturur oturmaz ısrarlı bakışlarını yüzüme dikince her nedense ona her şeyi, yani aşkımı bütün ayrıntılarıyla anlatma arzusuna kapıldım. Yarım saat durmadan konuştum ve bu pek hoşuma gitti. Çünkü ilk kez birine bundan bahsediyordum. Bay Astley'in özellikle hararetli kısımlarda heyecanlandığını fark edince de hikayemin hararetini kasten arttırdım. Pişman olduğum bir şey vardı. Galiba Fransızdan gerekmediği kadar çok bahsetmiştim. Bay Astley hiç kıpırdamadan, tek kelime etmeden, hatta ses bile çıkarmadan gözlerini dikmiş karşımda beni dinliyordu. Fakat konu Fransız'a gelince beni birden susturup sert bir sesle konu haricindeki kişilerden bahsetme hakkım olup olmadığını sordu. Bay Astley çok tuhaf sorular sorar. Haklısınız, korkarım yok diye cevap verdim. Bu Marki ile Bayan Polina hakkında varsayımlar dışında kesin bir şey söyleyemez misiniz? Bay Astley gibi çekingen bir adamdan böyle açık bir soru duymak beni yine şaşırtmıştı. Hayır, kesin bir şey söyleyemem dedim. Elbette kesin bir şey yok. Madem öyle sadece bana bundan bahsetmekle değil, böyle bir şeyi aklınıza getirmekle bile kötü bir şey yaptınız. İyice şaşırarak sözünü kestim. Peki peki, kabul ediyorum. Ama konu bu değil. Sonra onu dün olup bitenleri, Polina'nın muzipliğini, baronla aramda geçenleri, kovulmamı, generalin beklenmedik korkaklığını ve Descroix'un bugün ziyaretini bütün ayrıntılarıyla anlattım. Son olarak da pusulayı gösterdim. Bundan ne anlıyorsunuz diye sordum. Sırf sizin fikrinizi öğrenmek için geliyordum. Bana sorarsanız o küçük Fransızı seve seve öldürürüm. Belki gerçekten bunu yaparım da. Ben de aynı şeyi yapardım dedi Bay Astley. Bayan Polina'ya gelince siz de bilirsiniz gerektiğinden nefret ettiğimiz insanlarla birlik olabiliriz. Buradaysa sizin bilmediğiniz bazı koşullardan kaynaklanan bir takım ilişkiler söz konusu olabilir.
Bence bir ölçüde rahat olabilirsiniz. Dünkü davranışı ise elbette çok tuhaf. Sadece sizi baronun bastonuyla yüzleşmeye göndererek sizden kurtulmayı istemesi değil. Böyle bir davranışta bulunması onun gibi harika bir genç kız için uygunsuz. Elbette onun alaycı isteğini harfiyen yerine getireceğinizi tahmin etmemiştir. Bay Astley'e dik dik bakarak haykırdım birden. Biliyor musunuz aklıma ne geldi? Bence bütün bunları daha önce duydunuz. Hem de kimden biliyor musunuz? Bizzat Bayan Polina'dan. Bay Astley hayretle yüzüme baktı. Gözleriniz parlıyor. Şüphe okuyorum onlarda, dedi. Çabucak eski sükunetine kavuşmuştu. Fakat şüphelerinizi dile getirmeye hiç hakkınız yok. Size bu hakkı veremem. Sorunuzu yanıtlamayı da kesinlikle reddediyorum. Eh peki, zaten gerek yok. Tuhaf bir şekilde heyecanlanmıştım ve bu düşüncenin nereden aklıma geldiğini de anlamıyordum. Hem Polina Bay Astley'i ne zaman, nerede ve nasıl sırdaş olarak seçebilirdi ki? Gerçi son günlerde Bay Astley'i biraz gözden kaçırmıştım. Polina ise benim için hep bir bilmeceydi. Hem de öyle bilmeceydi ki mesela az evvel Bay Astley'e bütün aşk hikayemi anlatmaya girişmişken birden Polina ile ilişkime dair kesin ve müspet bir şey söyleyemeyeceğimi fark ederek şaşırmıştım. Her şey tam aksine akıl almaz, tuhaf, temelsizdi ve hiçbir şeye benzemiyordu. Peki öyle olsun. Kafam öyle karışıktı ki daha fazlasını kaldıramam zaten. Fakat siz iyi bir insansınız. Artık başka bir konuya geçelim. Sadece tavsiyenizi değil, fikrinizi öğrenmek istiyorum. Biraz durakladıktan sonra konuşmaya başladım. Sizce general neden o kadar korktu? Neden benim aptalca haylazlığımı ciddi bir olaya dönüştürdüler? Baksanıza, Desgreus bile olaya karışması gerektiğini düşünüp beni ziyaret etti. Ve ricada bulundu, yalvardı. Desgreus hem de benden. Ayrıca dikkat ettiyseniz saat 9'da ve elinde Bayan Polina'nın pusulasıyla geldi. Peki pusula ne zaman yazılmıştı? Belki de Bayan Polina'yı sırf bunun için uyandırmışlardır. Bundan Bayan Polina'nın onun tutsağı olduğu sonucuna varıyorum. Çünkü benden özür bile dilemiş. Ayrıca onun bu konuyla ne gibi bir ilgisi olabilir ki? Neden bu konuya ilgileniyor? Neden baronun birinden böylesine korktular? General Mademoiselle Blanche da Comminges'le evlense ne olur ki? Bu nedenle özel bir ihtimam gösterilmesi gerektiğini söylüyorlar. Ama siz de kabul edersiniz ki bu kadarı da fazla özel. Ne diyorsunuz? Gözlerinizden bu konuda da benden daha fazla bilginiz olduğunu anlıyorum. Bay Astley gülümseyerek başını salladı. Sanırım gerçekten de bu konuda sizden daha fazla bilgim var dedi. Bu olayda da her şey Mademoiselle Blanche'a bağlanıyor ve söylediğimin doğru olduğundan da eminim. Mademoiselle Blanche'ın bununla ne ilgisi var diye haykırdım sabırsızca.
Polina hakkında bir şeyler öğrenebileceğim umuduna kapılmıştım nedense. Sanırım Matmazel Blanche özel bir çıkarı yüzünden şu aralar baron ve baronesle karşılaşmaktan kaçınmak ister. Böylelikle sevimsiz bir durumu, daha da kötüsü bir rezaleti engellemiş olur. Vay vay! Matmazel Blanche 3 sezon önce yine burada, Rolenburg'daydı. Ben de buradaydım. O zaman ismi Matmazel Comminges değildi. Annesi Madame Vour'du. Comminges de ortalıkta yoktu. En azından hiç ismi geçmiyordu. Descroix de burada değildi. Onların akraba olmadığına, aslında kısa sürede tanıştıklarına dair de güçlü bir inancım var. Marquis Descroix'ü henüz yeni bir isim. Bunu da bir rastlantıyla öğrendim. Hatta Descroix ismini kısa süredir kullandığı da ileri sürülüyor. Başka bir isim kullanırken ona rastlamış birini tanıyorum burada. Fakat yine de geniş bir çevresi var, değil mi? Ah, olabilir elbette. Hatta Matmazel Blanche'ın da çevresi var. Fakat 3 sezon önce Matmazel Blanche baronesin şikayeti üzerine polis tarafından şehri terk etmeye davet edildi. O da hemen boyun eğdi. Nasıl yani? Önce burada bir İtalyanla, Barberinin gibi tarihi adı olan bir prensle veya onun gibi biriyle ortaya çıktı. Adamın parmakları gerçek pırlanta yüzüklerle doluydu. Muazzam bir kupa arabası vardı. Matmazel Blanche, Trente oyununda başta çok şanslıydı. Sonra şansı çok kötü döndü, hatırlayabildiğim kadarıyla. Bir gece muazzam bir miktarda kaybettiğini hatırlıyorum. Fakat daha kötüsünü de güzel bir sabah prensi ortadan kayboldu. Atlar, araba hepsi sırra kadem basmıştı sanki. Otel borcu da müthiş kabarıktı. Matmazel Zelma umutsuzluğa kapılmıştı iyice. Otelde çığlık çığlığa ağlıyor, kudurmuş gibi elbiselerini parçalıyordu. O sıralarda otelde Polonyalı bir kont vardı. Elbiselerini parçalayan o güzel mis kokulu elleriyle kedi gibi suratını tırmalayan Matmazel Zelma, kontu epey etkilemişti. Bir süre sohbet ettiler. Akşama Matmazel Zelma sakinleşmişti. Gece kontun kolunda kumarhanede göründü. Matmazel Zelma her zamanki gibi gürültülü kahkahalar atıyordu. Hareketleri de biraz daha serbestleşmiş gibiydi. Kendisine rulet masasında yer açmak için omuzuyla kumarbazları iteleyen masa müdavimi hanımlar arasında bir yer buldu hemen. Buranın kadınlarına has bir şıklıktır bu. Siz de fark etmişsinizdir, değil mi? Ah evet. Gerçi dikkate de değmezler ya. Edepli halkın huzursuzluğuna rağmen bunlar gibileri en azından masada her gün bir franklık banknotlar bozduranları buradan göndermiyorlar. Fakat banknotları bozdurmayı kesince hemen uzaklaşmalarını rica ederler. Matmazel Zelma binlikleri bozdurmaya devam ediyordu. Fakat şansı daha da kötüleşiyordu. Dikkat edin, bu tür kadınların şansları genellikle açıktır. Muazzam paralar kazanırlar. Bu arada hikayem bu kadar. Bir gün Kont Prens ortadan kayboldu. Matmazel Zelma akşam üzeri kumarhaneye yalnız geldi. Bu kez hiç kimse ona elini uzatmamıştı. 2 gün içinde her şeyini kaybetti. Son Louis altını da kaybedince etrafına bakındı ve hemen yanında onu büyük bir öfkeyle izleyen Baron Vermerher'i gördü. Fakat Matmazel Zelma öfkeyi fark etmedi ve barona dönüp malum gülümsemesiyle kendisi için kırmızıya 10 Louis altın koymasını rica etti.
Bunun sonucunda da baronesin şikayeti üzerine bir daha kumarhaneye ayak basmamasını söylediler. Son derece uygunsuz bunca ayrıntıyı bilmeme hayret ediyorsanız bunların hepsini Matmazel Zelma'yı o akşam Rothenburg'dan Spa'ya götüren akrabam Bay Feeder'dan öğrendiğimi söyleyeyim. Artık anladınız sanırım. Matmazel Blanche ileride kumarhaneden böyle şeyler duymamak için generalle evlenmek istiyor. Bir takım işaretlere bakılırsa buradaki kumarbazlara faizle borç verecek kadar sermayesi olduğundan artık kumar oynamıyor. Böylesi çok daha akıllıca. Hatta bahtsız generalin de ona borcu olabileceğinden şüpheleniyorum. Descruz bile ona borçlu olabilir. Belki de onunla ortaktır. Siz de takdir edersiniz ki en azından evleninceye dek baronla baronesin dikkatini çekmek istemiyor. Kısacası şu durumda bir rezalet hiç işine gelmez. Siz yanlarında çalışıyordunuz. Matmazel Blanche her gün generalin veya Bayan Polina'nın kolunda dolaşmaya çıktığında sizin davranışlarınız bir rezalete yol açabilirdi. Şimdi anladınız mı? Hayır, anlamadım diye haykırıp masaya öyle şiddetli bir yumruk indirdim ki garson korkuyla koşup geldi. Söylesenize Bay Astley diye devam ettim sayıklar gibi. Madem bütün bu hikayeyi biliyordunuz ve madem Matmazel Blanche'ı bu kadar iyi tanıyordunuz, neden beni, generali ve en önemlisi şu Matmazel Blanche'ın kolunda her gün gezintiye çıkan Bayan Polina'yı uyarmadınız? Olur şey mi bu? Sizi uyarmadım çünkü bir şey yapamazdınız, dedi Bay Astley sakince. Hem ne diyerek uyaracaktım ki sizi? General Matmazel Blanche hakkında belki benden daha fazlasını biliyordur. Yine de bu onunla ve Bayan Polina ile gezmesine engel olmuyor. General bahtsız bir adam. Dün Matmazel Blanche'ı Monsieur Desgros ve şu küçük Rus prensiyle birlikte şahane bir atın sırtında dört nala giderken gördüm. General de atla onları izliyordu. Daha dün sabah bacaklarının ağrıdığını söylüyordu. Ama biniciliği pek güzeldi. İşte tam o anda onun mahvolmuş bir adam olduğu düşüncesi aklıma geldi. Ayrıca bütün bunlar beni ilgilendirmez. Bayan Polina ile tanışma şerefine de pek kısa süre önce eriştim zaten. Hem size karşı içten bir sevgi duymama rağmen daha önce de söylediğim gibi bana bazı şeyleri sorma hakkını size tanıyamam. Peki bu kadarı yeter dedim ayağa kalkarak. Bayan Polina'nın Bayan Blanche hakkında her şeyi bildiği ama Fransız'dan ayrılmadığı için onunla dolaşmayı kabul ettiği gün gibi açık. Sizi temin ederim başka hiçbir şey onu Matmazel Blanche'la gezmeye ve barona sataşmamam için pusula yazarak yalvarmaya zorlayamazdı. Karşısında her şeyin boyun eğdiği o güç işte tam burada devreye giriyor. Fakat beni barona karşı kışkırtan da o, lanet olsun. Hiçbir şey anlaşılmıyor. Yalnız bu Matmazel de Comminges'in generalin nişanlısı olduğunu, sonra Bayan Polina'nın çılgın generalin hiç ilgilenmediği ve muhtemelen parasız bıraktığı biri kız, biri erkek iki kardeşini unutuyorsunuz. Evet evet doğru. O çocuklardan ayrılmak, onları tek başlarına bırakmak olur. Kalmaksa onların çıkarını savunmak, belki de servetlerinden bir parça kurtarmak demek. Evet evet doğru. Fakat yine de ah şimdi hepsini Babulinka ile neden bu kadar ilgilendiklerini çok iyi anlıyorum.
Kiminle diye sordu Bay Astley. Her an ölümüne dair telgraf beklenen ama bir türlü ölüp gitmeyen Moskova'daki şu ihtiyar cadıyla. Tabii ya, herkes gözünü dikmiş ona. Her şey mirasa bağlı. Miras kalınca general evlenir. Bayan Polina da serbest kalır. Descroix'e, evet Descroix'e. Descroix'in alacağı ödenir. Tek beklediği bu. Bu kadar mı? Tek beklediğinin bu olduğunu mu sanıyorsunuz? Daha fazlasını bilmiyorum dedi Bay Astley ve aksi bir tavırla sustu. Oysa ben biliyorum. Biliyorum dedim öfkeyle. O da mirası bekliyor. Çünkü Polina da drahoma alacak, bundan parayı alınca hemen Descroix'in boynuna atılacak. Bütün kadınlar aynıdır. En onurlu olanlar bile en aşağılık kölelere dönüşür. Polina ancak tutkuyla sevebilir. İşte o kadar. İşte onun hakkındaki düşüncem bu. Ona bir bakın. Özellikle tek başına düşünceye dalmışken. Lanetli bir hüküm verilmiş, her şey kararlaştırılmış gibi duruyor. Yaşamın ve tutkunun bütün dehşeti üzerine çökmüş sanki. O, kim sesleniyor bana diye haykırdım birden. Kim bağırıyor? Rusça Alexey Ivanovich dendiğini duydum. Bir kadın sesiydi. Bakın, bakın. Bizim otele epey yaklaşmıştık. Kafeden ne zaman çıktığımızı bile fark etmemiştik. Bir kadının seslendiğini duydum ama kime anlamadım. Rusça konuşuyordu dedi Bay Astley. Sonra işaret etti. Şimdi anladım. Seslenen şuradaki büyük koltukta oturan kadın. Demin bir sürü uşak koltuğunu verandaya taşıyordu. Arkasında da bavulları taşıyorlar. Demek ki trenden az önce inmiş. Peki neden bana sesleniyor diye başladı. Bakın bizi çağırıyor. Elini salladığını görüyorum dedi Bay Astley. Alexey Ivanovich, Alexey Ivanovich, hey tanrım ne sersem. Bu pervasız bağırışlar otelin verandasından bize kadar geliyordu. Neredeyse koşarak verandaya gittim. Merdivenleri çıktım ve şaşkınlıktan kollarım iki yanıma sarktı. Ayaklarımsa yere mıhlanmış gibiydi.